on birinci ve on ikinci yüzyıllarda Hac Yolları ve Hicaz Bölgesi üzerinde Selçuklu-Fatimi Rekabeti başlıklı tebliğini sunmak üzere Gümüşhane Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Abdurrahman Gülmez hocamıza sözü bırakıyorum. Buyurun değerli hocam.
İlk önce e, selamünaleyküm hocalarım, e, değerli e, arkadaşlar. E, öncelikle e, bu sempozyumu e, düzenlediklerinden dolayı e, hem Diyanet Başkanlığımıza e, hem de bu e, sempozyumda emeği geçen ve daha bizim görmediğimiz e, teknik alanda, her alanda yardımcı olan, yar, şey yapan bütün arkadaşlara teker teker öncelikle e, teşekkür ederim. E, Benim konum on birinci ve on ikinci yüzyılda Hac Yolları ve Hicaz Bölgesi üzerinde Selçuklu Fatimi rekabeti. İlk önce Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. <clears throat> Ee, öncelikle on bir ve on ikinci yüzyılda hac yolları dediğimizde Hicaz bölgesinde tabii ki çok geniş bir alan, çok geniş bir dönemi kapsıyor kendisi. Ee, özellikle yedi yüz elli yılında Ebu Müslim Horasani tarafının önderliğinde başlayan, e, hocamızın da belirttiği gibi aslında otuz yıllık bir süreç var. Yani bir istihbarat falan, bir teşkilatlanması var. Tabii ki Ebu Müslim Horasan önderliğinde başlayan bu ayaklanma Emevi Hanedanı'nın sonunu getiriyor ve Abbasi Devleti'nin kurulmasıyla birlikte yeni bir dönem başlıyor. Ama baktığımızda Emeviler e, dışa doğru genişleme siyaseti izlerken Abbasiler içe doğru kültürel ve uygarlık alanında geliştiklerinden Abbasiler Emeviler gibi fatih olamamışlardır o kadar. E, çünkü kendi işlerinde e, zayıflamaları zaman içinde yedi yüz elli altı ile birlikte ki Endülüs Emevi Devleti daha birçok devlet içinde çıkmıştır. Miladi dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Abbasilerin gücü sadece başkent Bağdat'ta hissediliyor. Öyle ki Hicaz bölgesindeki e, Mekke ve Medine'ye bile tesir edemiyorlardı. Çünkü burası onuncu yüzyılın ikinci yarısında siyasi olarak değil ama dini olarak Fatimilerin egemenlik sahasına girdiğini biliyoruz. Mekke ve Medine şerifleri de Fatimilerin etkisinde olup Harameyn'de onların dini ve siyasi propagandalarını yapıyorlardı. Fatimiler ve Haremeyn şerifleri Abbasi halifelerini ya da halifesini itibarsızlaştırmak için Irak hacılarını engellediğini biz biliyoruz. Bunun üzerine hatta o dönemin e, Abbasi halifesi e, Ebul Abbas el-Kadir e, bin altı yılında Şerif Ebul Futuh'a, Mekke Şerif'ine bir mektup yazıyor ve Irak halkının Allah'ın evini ziyaret etmesi için izin istiyor. Şerif Hutbe'nin Fatimi halifesi ki o dönem e, El Hakim bi Emrillah adına okunması şartıyla bunun kabul edeceğini söylüyor. Bunun üzerine Iraklı hacılar bin yüz yirmi yılında daha ki daha sonra bir yüz yıl sonra yine aynı şekilde Fatimi Veziri Efsel bin Ceyuş tarafından bir daha engellendiğini biz biliyoruz. Abbasi halifeleri Haremin bölgesinde e, Fatih'le rekabet edecek güçte değildi. Büveyhoğullarından ki onun için Büveyhoğullarından Ahmet on dokuz Aralık e, dokuz yüz kırk beş yılında Bağdat'a giriyor ve girdikten sonra halifelik makamı yaklaşık yüz yıldan fazla dokuz yüz kırk beş ve dokuz yüz elli beş yılları arasında Büveyhi devletin etkisinde ve himayesinde kalıyor. Bundan sonra zaten Abbasi halifeleri sadece dini sembol olarak mevkilerini koruyorlar. Yine baktığımızda ki bu dönemde e, hiç beklenmeyen tabiri caizse e, kader İslam dünyasının önüne su serpiyor. on birinci yüzyıl, çünkü on birinci yüzyılın ortalarına doğru Selçuklu Devleti Horasan'da yeni bir güç olarak tarih sahnesine çıkıyor. Tuğrul ve Çağlı Beyler döneminin en güçlü devleti olan Gaznelileri tabiri caizse bir yumrukla bin kırk yılında Dandanakan Savaşı'nı kazanmalarıyla Orta Asya'da, Ön Asya'da ve Orta Doğu'da yeni bir dönem başlatıyorlar. Ee, kısa süre içinde İran coğrafyası tabii ki Selçukların egemenliğinin altına giriyor. Bu arada yine Selçuk Bey döneminde Müslüman olan Selçuklar Sünniliğin dört mezhebinden olan Hanifi ve Şafi mezheplerini benimsiyorlar. Bu arada tabii ki Büveyhilerin Bağdat'taki askeri valisi olan Besasiri de e, o dönemin Şii Fatimilere ilişki kuruyor ve Abbasi halifesi Ebu Cafer e, tarafından bin otuz beş yılında baskı altına alıyor ve halife Kaim Emrullah mecburi olarak Selçuklardan yardım istiyor. Ee, Sultan Tuğrul bunun üzerine on sekiz Aralık bin beş, bin elli beş yılında Bağdat'a giriyor. Fatimiler tabii ki Selçuklara karşı maddi ve askeri yardımda bulunuyorlar Besasiri'ye. Öyle ki Fatimi halifesi e, Ebu Tamim Mad el-Mustansır Billah Besasiri'ye diyor ki ben sana yardımcıyım. Kaim ve Emrullah ile Tuğrul Han'dan asla korkma diyor. Bunun üzerine Tuğrul Bey de ki o esnada e, kardeşi İbrahim İlhan'ın isyanıyla uğraştığından Besasiri ve Musul'un eski emiri Kureyş bin Bedran'la Bağdat'ı işgal ediyor.
bin elli sekiz yılında ve Bağdat'ta Şii Fatimi halifesinin rengi olan beyaz bayraklarla Bağdat'a giriyor ve hutbeyi Fatimi halifesi Mustansır adına okutup sikkeyi onların adına bastırıyor. Tuğrul Bey bu iç isyanı hallettikten sonra geri dönüyor. Bunun üzerine Besasir kaçıyor ve sekiz Ocak bin altmış tarihinde yakalanarak öldürülüyor. Bunun üzerine artık Selçuklular Fatimilerin Irak'taki nüfuzunu kırmış ve sonraki yıl, yıllarda ki bin yetmiş bir yetmiş dokuz yıllarında Selçuklu komutanları Emir Atsız olsun Emir Tutuş tarafından Fatimilerin Şam ve Filistin'deki nüfuzun kırılmasına zemin hazırlanıyor. Tuğrul Bey tabii ki bin elli beş yılında Bağdat'a girdikten sonraki planı Fatimilerin üzerine sefere çıkıp Hicaz'ı Fatimilerden kurtarmaktı. Ama gerek İbrahim kardeşi İbrahim Yinal'ı, gerekse Besasiri ve gerekse Deylemlerin isyanlarından doğru, e, den dolayı Tuğrul Bey Hicaz'a hiçbir zaman odaklanamamıştır. E, Selçuklular, Abbasiler, Fatimilerin Hicaz'daki nüfusu kırmak için birlikte hareket ettiklerini görüyoruz. Böylece Hicaz bölgesi ve hacılar üzerinde Sünni, Selçuklu ve Şii Fatimi rekabetinin başladığını görüyoruz. Tabii ki bunların, bu rekabetin en önemli sebeplerinden bir tanesi hac mevsiminde Hicaz'daki hutbenin kimin adına okunması meselesiydi. Ki o dönemde Mekke Şerifi hutbeyi kimin adına okursa Hicaz bölgesinde ve hacılar üzerinde onun etkisi oluyordu. Ee, tabii ki Fatimiler hutbenin kendi adına okunması için hac emirlerini çoğunlukla o dönemde ordu kumandanlarından ordu içinden seçiyorlardı. Çünkü e, şeriflere gözdağı vermekti amaçları. Özellikle şerifler de Alevi, Alevi yanlı olduklarından dolayı Büveyhiler ve Selçuklar da bir süreliğine hac emirlerini Aleviler arasında seçmişlerdi ki bunun en güzel örneklerinden bir tanesi bin altmış dört yılındaki bu Selçuklu Hac Emiri Ebu Ganaim el-Muammer bin Muhammed e, bin Abdullah el-Alevi, bunlardan sadece bir tanesi. Hem Selçuklu hem de Fatimi devletleri hacıların hac vazifesini yerine getirmelerine ve yerleşmelerine yardımcı olmak, yollardaki güvenliklerini sağlamak, hacılar için uzak yerlerden Mekke'ye su getirerek hayratlar yapmak gibi konularda rekabet etmişlerdir. Çünkü İslam dünyasının farklı yerlerden gelen hacılar Haremeyn'e kimlerin hizmet ettiğini, kimlerin mukaddesata ne kadar değer verdiklerini gözleriyle görüyorlardı bunlar. Fatimi Devleti, ama bu tarihlerde Fatimi Devleti tarih tabiri caizse ya da kader Fatimiler için ters tepmiştir. Ya da e, onlara dur demiştir bir arada. Neden? bin elli iki bin yetmiş bir yıllarında Mısır'da çıkan kuraklıktan ve doğal afetlerden dolayı ki hem kıtlık gibi bunun yanı sıra aynı bu tarihlerde iki defa da deprem yaşanmıştır.
Bu ekonomik sorunlar yaşanmış ve her yıl Hicaz'a yaptıkları yardımları kesmiş ve buradaki güçleri de bundan dolayı zayıflamış ve zaman sürecinde kaybetmişlerdi. Tabii ki Fatimiler bu sorunu halletmesi için mezhebi olarak, yani Şii mezhebine bağlı olan Yemen hakimi Süleyh'e havale ediyorlar ki Ahmet bin Ali bin Muhammed Süleyh'e havale ediyorlar ve Yemen hakimi Mekke halkına ve idarecilerin iki bin dinar mal gönderip Hicaz eşrafını haberdar edecekti. Ama Yemen hakimi babasının hakkı olan Mekke şerifliğini e, Ebu e, Muhammed bin Cafer'e kaptırdığından dolayı bundan vazgeçiyor. Hatta yardımları biraz geciktiriyor. Bunun üzerine Mekke şerifi Kabe'deki altın ve gümüş halkaları, olukları ve diğer değerli eşyaları söktürüyor. Hepsini dinar ve dirhemle değiştiriyor. Ki aynı şekilde Medine emiri de bin yetmiş yılında aynısını yapıyor ve Harameyndeki gümüş kandilleri ve değerli eşyaları söktürerek sattığını biz biliyoruz. <clears throat> Ee, tabii ki biraz e, şu olarak biraz daha kısa geçmek istiyorum. Ee, bin yetmiş iki yılına baktığımızda Sultan Alparslan bin yetmiş ikide, bin yetmiş dört yılında da Kaim Emrullah'ın e, halife, Abbasi halifesinin ölümüyle Hicaz'a yapılan mali yardımlar kesiliyor. bin yetmiş dört yılında Fatimi Veziri ki o dönemde Bedrul Cemali, Mekke emiri ve amca çocuklara üç defa mektup yazıyor. En sonunda üçüncü mektubunda e, hutbenin Şii Fatimiler adına okunması için tehdit ediyor. Diyor ki artık sizlerin Şii hutbesi okutmamanız için ileri sürdüğünüz deliliniz Sultan Alparslan ve Halife El-Kaim bi Emrullah'ın ölümleriyle geçersiz hale gelmiş bulunuyor diyor. Eğer Şii hutbesi okutmanız hususundaki isteği kabul edip uygulamazsanız o zaman sizleri ülkenizden kuvvet zoruyla çıkarıp para ve adamlarınıza hakim duruma geçeriz demesi üzerine Mekkeli, Mekkeliler ki Şerif de o zaman hutbeyi Şii Fatimiler adına okutuyor ve Zemzem suyu üzerindeki Selçuklu Sultanı ve Abbasi halifesinin lakaplarını siliyor ve Kabe üzerindeki Horasan perdesini kaldırıyor. Yerine Fatimi halifesi El-Mustansır'ın lakaplarının yazılı olduğu beyaz ipekten yapılmış perdeyle Kabe'yi örtüyor. Tabii ki bin altmış ve bin yetmiş, bin altmış üç ve bin yetmiş bir yılında e, Selçuklu emir ve komutanlarının Suriye, Filistin, Kudüs ki bin yetmiş yedide Artuk Bey'in işte Basra, Bahreyn ve Katif ve Lasa'nın fethedilmesiyle buralarda okunan hutbelere son veriliyor ve buradaki hutbe Selçuklu ve Abbasiler adına okunuyor. Böylece Fatimilerin Arabistan coğrafyasında siyasi ve dini güçlerinin kaybettiğini görüyoruz.
Selçuklular döneminde aslında Orta Asya'dan gelen hacılar Horasan'da Selçuklu Sultan'ın hac kafilesiyle gelir. Irak Hac Kervanı ve Abbasi Halifesi'nin resmi kafilesiyle Bağdat'ta birleşir ve buradan Kufe ve Haremeyn'e hareket ettiğini biz biliyoruz ki burada bu arada tabii ki bir sürü menzil var. Bunlara fazla değinemeyeceğim çünkü zamanımız az olduğundan dolayı. Ama bu menziller arasındaki en önemli menzillerden bir tanesi iki, ikinci menzildir aynı şekilde. Sultan Melikşah'ın hacıları, e, hacılar için çöl bedevilerin saldırılar bunları korumak için yaptırdığı minarel kurun yani boynuzlar e, e, şeydir, e, minaresidir ki bu öldürdüğü hayvanların boynuzlarından ve tırnaklarından yapılmıştı bu aynı şekilde. Yine e, daha sonraki e, özellikle on birinci yüzyılda Selçuklu Fatimiler arasında siyasi rekabetin olduğunu biz görüyoruz. Bunun yanı sıra ama on ikinci yüzyılda ki ilginçtir, tabiri caizse kader dediğimiz gibi iki devlete de dur demiştir. on ikinci yüzyılda hem Selçuklular hem de Fatimiler artık yavaş yavaş gerileme, duraklama ve gerilemeye, yıkılma, yani çöküş dönemi başlıyor ikisinde de aslında. Ve e, siyasi rekabetten çok on ikinci yüzyılda tabii ki yine e, Selçuklular hac hizmetlerini e, tamamen hem hac yollarında hem de Haremeyn'de bütün yardımlarını yapıyorlar. E, ama on ikinci yüzyılda bu rekabetin yanı sıra özellikle e, doğal afetlerin hacıları çok sıkıntı duruma düşürdüğünü görüyoruz ki bin kırk yedi kırk sekiz yılında Mekke'de bulunan ki o dönemde aynı şekilde Nasır Hüsrev kıtlıktan dolayı kimsenin hacca gelmediğini belirtiyor. bin elli beş yılında Mekke'de, bin elli altıda Bağdat'ta, bin altmış yılında ise Irak'ta kıtlık çıktığından dolayı bu yıllarda çok sayıda insan ölmüş ve kimse hacca gidememiştir. Evet. Selçuklu Fatimi devletleri arasındaki bir diğer rekabet konusu ise Kabe perdesiydi ki bu konu dini ve siyasi bir önem taşıyordu. Hicaz'a sahip olmanın da hakimiyet sembolüydü. Hacda okunan hutbeden sonra Kabe'nin perdesi Kabe'ye giydiriliyor ve hacılar bunu gözleriyle görüyordu. Bu da Hicaz'da kendi üstünlüklerini ispatlamak için Selçuklu Fatimi rekabetini daha da arttırıyordu. Her kim Kabe perdesini gönderirse Haremeyn'deki hutbede onun adına okunur ve onun üstünlüğü bu şekilde onaylanıyordu. bin doksan dokuz yılının mesela Ramazan ayında Haçlılar Selçuklu ve Fatimi topraklarına saldırdıklarında hem Mısır'dan hem de Bağdat'tan hacca gidilememiştir. Hatta öyle ki e, bu rekabetin yine aynı şekilde devam ettiğini görüyoruz. Çünkü Fatimiler Selçukluların Suriye yerleşmeleri engel olmak için Haçlıları yani Frankları Suriye'deki Selçukluları saldırmaları için teşvik ediyor.
Yine bin yüz beş yılında baktığımızda Mekke'deki menzillerde su az olduğundan dolayı Horasan'dan, yani Selçuklu topraklarından gelen hacılar hacca gidemiyor ve Kufe'den geri dönüyorlar. Tabii ki Selçukluların zayıflamasıyla ki özellikle on ikinci yüzyılda Bedevi Arap saldırılarını görüyoruz. Doğal afetlerden dolayı hacılar büyük sıkıntılar yaşadığını görüyoruz ki özellikle bu dönemde on bir ve on ikinci yüzyılda divan şairleri Senayi Gaznevi mesela Mekke'ye giden hacıların yolda duçar oldukları veba hastalığından çok kişinin öldüğünü söylüyor. Bunun yanı sıra bin yüz elli altı ve bin yüz elli yedi yıllarında yaptığı hac ziyaretini Tuhfetül Arakeyn adlı eserde toplayan Hakan Şirvani, çöl bedevilerin hacılarına, hacılara saldırıları için diyor ki, muhtaç Araplar mal çaldı bayramda hac hazinesinden, dediler kabileler çek çok şen, ey tembel Araplar korkun uzak durun dünya malından diyerek hacılara yapılan saldırıları kınamış ve bu bunu Müslüman Araplara yakıştırmamıştır ki zaten şiirin devamında şunu da söylüyor aynı şekilde. Ee, siz bu hırsızlıkları bunu yaparak cennete gideceğinizi sanıyorsunuz ama cennete gidemezsiniz diyor. Cennet yolu bundan geçmiyor diyor. Ee, evet ve en sonda e, son cümlem olarak Fatimi Halifesi'nin ki Azıt o dönemde bin yüz altmış dokuz yılında e, Fatimi Vezirliğine Selahaddin Eyyubi'yi getiriyor ve Selahaddin Eyyubi Mısır'da Fatimiler adına okunan hutbeye son veriyor bin yüz yetmiş bir yılında. Ve iki yüz sekiz yıldan beri Abbasiler adına okunmayan hutbeyi yeniden Abbasiler adına okutmasıyla Selçuklu Fatimi rekabetinin son bulduğunu biz görüyoruz ki bunun sonucunda e, aslında e, Selçukluların bunu kazandığını, çünkü Sünni, Eyyubiler de Sünni, Selçuklular da Sünniydi ki o zaman aslında bunun e, bu rekabetin sonucunda Fatimilerin başarılı, estağfurullah Selçukluların başarılı olduğunu söyleyebiliriz. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim hocalarım. E, teşekkür ederim. Tekrar hayırlı cumalar, hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Evet, biz de e, kıymetli tebliğleri için Gümüşhane Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Abdurrahman Gülmez hocamıza çok teşekkür ediyoruz.